Hepinize merhaba.
Merhaba orası.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Car Simulator oynayacağız. Car Sale Simulator. Araba satma simülasyonu. Hiç araba satamamışız. Sıra sıfırdayız. Satın alınan araba sayımız da yok. Çünkü paramız yok. Geçelim ve arabalarımızı almaya başlayalım. <laughs> Kayıttayız değil mi? Tamam, kayıttayız. Oy Hüseyin, ne güzel arabasın böyle lan. Bunu bana verin ne olur, bu benim olsun ya. Ben bu arabayı istiyorum. Kaç yıl çalışmamız lazım bu araba için? Oyun Türkiye'de değilse 2 sene falan. Bu arkada havlayan köpeği biri sustursun. Bu niye havlayıp duruyor 2 saattir? Ofisin önünü temizleyelim. Bize görev vermiş. Mouse hassasiyeti çok düşük arkadaşlar. Kamyon çevir. Ne oluyor lan? Hassasiyetimizi artıralım önce. Niye bir anda havaya bakıyorsun? Ne var havada? Al bak. Allah'ım. Beni yanına çek. Araba satmak istemiyorum. Çöp mü bunlar? Bunları kullanırız. Bunları niye çöpe atıyoruz ki? Şimdi bir işletme için isme ihtiyacınız var. Hoş geldin Carrefour Sale. Adım Carrefour Sale değil. Carrefour'sa. <laughs> Nasıl değiştireceğiz beyler? Dekorasyondan mı? Bu ne lan? Ahır mı bu?
Bana dokunmak istemiyor
Bura bizim evimiz deme sakın, ananı sikerim. <laughs> Alt F4 çekelim. Yatağı değiştirsek mi beyler ya? Çift kişilik olsun, lazım olur. Ben niye buna para verdim ki? Para lazım olacak. Tabela düzenleme. Adımız ne olsun arkadaşlar? Kar.
Araba, araba.
Kar. Niye kar oluyor ki? Biz Türk'üz amına koyayım. Araba. Arabacı. <laughs> Arabacı ne amına? <laughs> Hurdacı yapsak daha iyi olur. Anlamını biliyor musunuz? Sizin hurda arabalarınızı alıp daha iyi fiyata satan bir şirket olacağız. O yüzden ismimiz Hurбacı. Pembe olsun mu beyler? Şaka yaptım. Tabii ki de pembe yapmayacağım. Çünkü ben top transit travesti çift deliği olan bir insan değilim. Benim tek bir deliğim var. O da göt deliği. Bunu kimse ilk gördüğünde bir anlam veremeyecek ve gelip bana soru soracaklar. Bu sayede ne olacak? Onları güzel sohbetimin içine çekeceğim. Ve orada da onlara bir şeyler kakalamaya çalışacağım. Bunların hepsi esnaf taktiğidir. Ay hurbacı! Hurbacınıza gelin. Dur, paramı görmüyorsunuz burada da. Ben nereye arayayım kendimi ortaya? Şurada kalayım ben. Şunu da sil ama bunu. Tabelaya ne gerek var? Burada koskoca hurbacı yazıyor ya. <laughs> Araba pazarında kimse yokmuş. Car market. Car market olunca sanki arabalar çok ucuzmuş gibi gelmiyor mu insan? Bu siktir. Bu o araba, ekrandaki araba değil mi bu?
Koy koy amına koy.
Bu. Ben arabanın orada göt kısmını görmüştüm. Arabanın götüne bakacağız şimdi arkadaşlar. Arabanın götüne. Abla arabayı kaça veriyorsun? <laughs> Abla niye böyle komiksin? Satıcı bizi kandırmaya çalışabiliyormuş arkadaşlar. Hasarlı olup olmadığını öğrenmek için de ekspertize sokuyorsun ama oraya da ayrı bir para veriyorsun. Oradan öğrenebiliyorsun hasarlı mı değil mi? Arabaya bak. Bu kadar mı bakıyoruz? Döndüremiyoruz mu? <laughs> Araba hasar almış. Ön kısmı yarrağı yemiş bu arabanın. Oğlum senin kolun niye böyle? Oraya iki tane karpuz var ha. Merhaba kanka. Selam kanka. <laughs> Kanka. Araba kaç lira kanka? Çok az kullanılmıştır. Belli oluyor arabanın ön tamponun anasını sikmişsin. Bu araç tam da senin tarzın. Ne yani sen bana kaza yapmış arabayı mı layık görüyorsun? Siktir.
Git evlat.
Almayacağım bu arabayı.
<laughs> Sanki param var piç kurusu. Araba güzelmiş ha, bir şey değil mi? Tam makam arabası ha. Babamın taklidini yaptım da. Aracımda yarış kiti vardır. Bu arabaya yarış kiti takan kafanı sikeyim. Bu araba aile arabası. Ailelerin takılıp pikniğe gidip mangal yapıp arka bagajda mangalda seks. Bagajı küçükmüş lan bunun. Kaç koltuğu var bunun? 1, 2. Kanka şu koltuğu öne atarsın. Bunu da öne atarsın. Üstüne düz bir şey koyarsın. Oh, işini rahat rahat halledersin. Fiyatı uygun, performans yüksek bir araç arıyorsan işte burada aracım. <laughs> 26 bin param yok ki bu kadar. Bana uygun araba yok mu ya? Birisi bu arabayı arkadan fena geçirmiş. Oo. Seviş benimle. Ben hiç yaşlı insanla yaşlı bir insanın birbirine kardeşim dediğini hiç duymadım. Siz duydunuz mu? Gene bir şey göremiyorsunuz siz ya. Ben burada mı kalayım o zaman? Nerede kalayım ben ya? Yetim çocuğu gibi oldum ya, oraya bir oraya gidiyorum ya. Buraya mı gidiyorum, oraya mı gidiyorum? Nereye gideyim ben ya? Yeter artık. Yeter. Bunun çatısının anasını sikmişsin. Sen bu arabanın amına koymuşsun be abla. Kamyon satıyorsun sana. Neyse ki fiyat konusunda pazarlık yapmak istemiyorum. Geri zekalı kadın. Diyeceksin ki bu araba 6000 lira, pazarlıkla hop indireceksin 4245 TL'ye. Adam mutlu olacak, sen de mutlu olacaksın. Kavga çıkmayacak, arabanın satılma ihtimali artacak. Hiç bilmiyorsun sen. Kaç tane kamyon var? O siktir, bir saniye. Bu kamyonun jantına bakın. Baktınız mı? Şimdi şu kamyonun jantına bakın.
Orospu çocuğunun jantlara bak.
Bu daha pahalı. Bu araç için fiyatını zaten makul bir seviyede belirledim. Pazarlık yapmak istemiyorum. Amına koyayım, o şapkanı alırım, içine işer öyle veririm ha, Şaban'daki gibi hani Şaban için işiyor. <laughs> Şimdi o sahneyi bulacağım. Nereden bulacağım, alıp buraya koyacağım ya. Of! Ay Şahin var lan, Şahin dedik, Şahin var bu arada. <laughs> Bu oyunda Şahin var. Kanka şu jantları değişik mi sen de kamyoncu ya? Mal mısın, o arabaya o jant mı takılır? Gel buna takak o jantı, ne olursun ya. Merhaba kardeşim, adeta sıfır gibi. Sadece 3 3 1 1 1. O sayıları birleştirip 3311 demeye üşendiğim için böyle okudum. Çok özür dilerim. Aracında NOS var diyor. Kesin kandırıyor bize. Ekspertiz yok mu? NOS varsa 3311 TL alınır bu araba. Beyler NOS varmış. Benim artık bu araba. İlk arabamızı aldık, hayırlı olsun. Gerçek hayatta olmasa da oyunda çok şükür bir arabam oldu ya.
İşte benim oğlum.
Babam hep bana diyor ki git ehliyet al, git ehliyet al diyor. Ben diyorum ki arabam olmadıktan sonra ehliyeti götüme mi sokacağım baba? Aynen böyle söylüyorum. Ben bu arabaya bir tamire bir yollayayım bakayım. Var mı bir şey? Ben anlamıyorum ya. Bazı eski oyunları insanlar çok seviyor böyle. Ama çok iyi bir oyun çıkıyor böyle AAA kalitesinde bir oyun çıkıyor. En ufak bir bug olunca adamlar hemen o oyunu linçliyorlar. Çok fazla detaya takılıyorlar. Niye sizce böyle oluyor? Yani iyi olan şeyler daha fazla linçleniyor. Onu öğrendim ben. Ben çok az linçleniyorum. Demek ki ben iyi değilim o zaman. Eğer dünyada 80 milyon değil de 10 milyon insan olsaydı aynen böyle olurdu var ya, dünya çok güzel olurdu. Keşke 10 milyon insan olsa dünyada ya. Keşke diğer 90 milyon ölse. Şimdi hiç olmamış olsa. Arabanı ver. Ben bir varlık değilim, ben yokum arkadaşlar. Bu kaç lira kanka? 8000 siktir. Araba alacağım, araba, araba, araba. Hangi arabayı alacaksın abi? Arabayı sürmek için ne yapacağız? Niye çalışmıyor? Belki bir tuşa basmak gerekiyordur. I tuşu mu?
Ananı sikim senin ben. <laughs> Ya ne güzel hasarsız araba aldık ya, hasar aldı ya. Allah senin belanı versin. Ekmek paramız gitti ya. Bütün edeceğim karın içine sıçtın ha. Hepsi buraya gidecek şimdi. Ay 25 TL'ymiş. İn bakayım şimdi. Bu ses Bugatti'den çıkmıyor ha.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Tofaş Şahin. Oha Tofaş geziyor lan. Ben niye ters durmuşum? Satışa koy. Ne kadar istiyorlar ki? Satışa koyak. Dur satma bunu. Satma. Satıştan çıkar. Ucuza koyduk oğlum. 0 TL'ye koydum amına koyayım, çıkar bunu. Almasınlar, çıkar. Hayır, ilk müşteri gelmesin, siktir git. Hayır, oyuna böyle başlamak istemiyorum. Ne yapacağım ben, arabamı satıştan çıkar. Git arabamdan, dükkanı kapatıyorum. Dükkan açık bile değil. Arabayın beleş olduğunu gördüler, dükkan açık olmayınca bile geldiler. Belki adam iyi bir teklif sunar, bir konuşalım. Merhaba, nasılsın kanka? Arkadaşım bu araç gerçekten 0 TL diyor, kaçırma diyor. Daha yüksek teklif vermek istiyorum ama aynı fiyatta alabilirim.
Yardım et yarabbim.
Amına koyayım, teyze bile bize acıdı. Sen kaç TL vereceksin diğer teyze? Bir dakika, ne alacağım? Neyi düşünüyorsun? 0 TL zaten orospu çocuk. Aynı fiyata alabilirim. <laughs> Alırsın tabi, alırsın aynı fiyata. Benim yarrağı alırsın. Bir de hepsi ablalar gelmiş fark ettiysen. Bunların eşleri işte çalışıyor. Bunlar da BİM'de A101'de indirim arar gibi etrafta geziyorlar. Kesin araba sürmesini bile bilmiyorlardır. Otomatik vitesmiş araba. Daha önce hiç otomatik vites Şahin gördünüz mü? Yokmuş amına koyayım. Böyle bir evde kalıyoruz, 0 TL araba veriyoruz. Zenginler bile bedava Şahin dağıtmıyor. Selamünaleyküm. Bana bir alkol ver, çok efkarlıyım. Ne yapıyorsunuz? Kumar mı oynayak? O Şahin'in parasını buradan çıkartayım mı? 500 lira. O Şahin'in parasını buradan çıkaracağım. 14 oldum. Kalayım mı? Devam mı beyler? Ben bilmiyorum bu oyunu. Ben hiç bu oyunu oynamadım. Zaten şans oyunu değil mi oğlum? Sikimin keyfine göre hareket etsem de bir şey olmaz. Şans oyunu çünkü bu. Bir kart iste amına koyayım, ne olacak? Kaybettik. 1 TL'lik oynayak buradan da. Joker. Bunu kesin alırım amına koyayım. 1 TL koydum ya. Kal. Kazandım değil mi? Anasını sikeriz. Yat aşağı. Yat. 2 liram hayırlı olsun kardeşim. <laughs> Yes. Yes.
İşte benim oğlum.
Ben siktim size, görüşürüz. Ben gidip hala bunlar mahallede mi bu orospu çocukları ya? Oğlum arabayı vermeyeceğim, siktire gidin lan. Hiçbir oyuncu bu oyuna girdiğinde kimse arabayı 0 TL'ye koymamıştır yanlışlıkla. Bunu bir tek ben gibi geri zekalı yapabilir. Eşsiz bir geri zekalı. Daha önce hiç görülmemiş, keşfedilmemiş bir geri zekalı var karşınızda şu anda. Köpek sen de ağlama, ananı sikerim ha. Hiç gerçek hayatta benzememiş ya. Gerçek hayatta olsak şu anda buradaki müşterilere derdim ki abla işte yanlışlıkla koydum da bunu. Yanlışlıkla oldu. Daha henüz cahil bir insanım, köyden geldim, o yüzden teknolojik aletleri kullanmasını pek bilmiyorum. Ev varmış satılık. Ev kaç lira alak ya? 60 bin lira. Yani 2 saat alırız. Abla bana kamyon versene ya. Araba sen de siktir git tamire.
Korkuyorum sana aşktan söz etmeye.
Söz etmeye. Yeter bu kadar. Boğulacağız şimdi. Kafam dönüyor, fark ettiniz mi? Bu şişeyi alıp şunların kafasına atabilir miyim buradan amına koyayım? Tamir edebileceğim araç yok. Lütfen arabanızı alsan koy amına koyayım. Anahtarı da verdik ya sana. Bu ne oğlum, önümüzü göremiyorum. Bu ne oğlum? Bu ne? Harbiden kamyon tır sürmek çok zor ya. Tır süren Twitch'e. Allah Chips abime kolaylık versin ya. Lan oğlum arabamı ne yaptın? Niye bu kadar şanssızım ben ya bu oyunlarda? Böyle kalsın, çapraz koydum şimdi. Şimdi herhalde baga girmez.
Ananın amını sikeyim. Dur dur, ben nereye gidiyorum? Arkamı da görmüyorum ki. Kamyon olan kafamı sikeyim.
Yusuf lan elini sik.
Başka çare yoktu. Ne yapalım? <coughs> Ne yapalım anne? Adam ekmek parası.
Bulamadık yani, ne yapalım?
Bak ilerliyorum, sağa sola bakamıyorum. Araba gelip çarparsa anasına küfür ederim ha. Gelmesin. Oh. Bu arabayı gel de şimdi buraya sokam. Ya 88 santimlik bir sikin affedersin. Bir göt deliğine girmesini nasıl beklemiyorsanız bu arabanın da buraya girmesini bekleyemez. Çok özür dilerim. İğrenç bir örnek verdim. Tamam gelin bunu alın. Bak bu sefer 0 TL koymayacağız. Alış fiyatı 4245 de ben bu arabayı diğer arabanın da acısının üstüne koyarak bakın kampanya yapacağım. Diğer arabayı 0 TL koyduk yani. Ekrana tükürdüğüm amına koyayım. Size gelmedi değil mi arkadaşlar? Bu arabayı öyle bir fiyata koyacağım ki ve sonra diyeceğim ki onlara. Bu arabayı alırsınız Şahin bedava. Şahin o zaman bedava diyeceğim. Şu an hani Şahin 0 TL ya, kimse bir arabayı boş yere 0 TL koymaz. O arabayı alırsanız Şahin bedava diyeceğim. Buna da ticari zeka derler. En fazla 14'e koyuyoruz. İkisinin şeyi de çıkar, sıkıntı yok. Alacaksanız bu delikanlıyı alın. Bu arabayı satmıyorum. Gitmiyorlar da akşam da olmuyor siktiğimin oyunda ya. Bak onları satıştan kaldırır. Bende bu yok. Bende satışa koy var hala. <laughs> Bende bu tuş yok. Bende bu tuş yok. Ezren'de var, bende yok. Piç oğlu piç zaten satışta. Zaten satışta. Çıkacağım, bir daha gireceğim. Oh müşteriler siktir olup gitmiş. Oyunun sesi yok şimdi amına. Oo yes yaptım. Çık gir yapmak gerekiyormuş. Beyler şimdi başlıyoruz işte. Kaldığımız yerden devam ki. Buna kaç koyuyoruz? Fazla aç köpek birisi olmayacağım. Oyunda zaten buna izin vermeyecek. Aç köpekliğe gerek yok falan. Hurbacı olduğum için hurda toplamaya geldim. Hurbacı ne ya? Ben değiştireceğim o ismi. Bok gibi isim. Oy ne güzel plaka. Ben bunu alıp kendi arabama soksam mı ya? Meksika'ymış pardon. Türkiye yok mu lan? Niye Türkiye yok? Araba satak artık ya. 14.000. 14.000 iyi fiyat. Oğlum sen üstü git lan. Bunlar iyi kârı vermiyor. 5.000 lira. Oy al vallahi al. Adam 5.000 verdi bu orospu karı. Yaşında ne? Emekli maaşını çekmiş hemen buraya gelmiş. Sen bir emekli maaşında bir araba alabileceğini mi sanıyorsun? Git damla damla göl yap öyle gel. Yani bekle paran çoğalsın. <laughs> Öyle. Zenci abla göre. Bu abla alır. Abla burada dur işte, niye oraya gidiyorsun ya? Aa, abla arabayı inceliyor. 4100 pazarlık yapamıyoruz mu ya? Ben bu arabayı bir düzelteyim ya. <laughs> Çok fazla verdiğim için mi böyle yapıyorum bunu? Bu araba kaç eder? 5000 eder bu araba. Ben çok sevdim bu oyunu ya. Çok eğlenceli. Allah inşallah kocanın paralarını alıp gelmişsindir. 4250 daha fazla neyse siktir git boş ver ya. Sat. Zararda mıyım? Oyuna başlayınca 14.000'im vardı benim. Ben şu an bir kar elde edemedim. 12 olmuş. Ben bir gideyim uyuyayım. Dükkanı da kapatak. Sanki ne çalacaklar? Bir tek bilgisayar var. Göreceksiniz. O 60.000 TL'lik evi alacağım yakında, bekleyin. Nasıl la? Sonuç 33.000. Bu kadar mı para ver benim şu anda? 40.000 mi kazandım ben şu anda? Nasıl ki bu oyun bana ne oğlum? Çöp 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 temizleyelim. Tam Şaban olduk ya. Şaban o filmin sonunda ne oluyordu? Apartman alıyordu kendine. Ben de aynen öyle olacağım. Araba pazarı açıkmış bugün, gidelim. Selamünaleyküm. Oo Ford Focus. Focus Focus. Ne güzel bir de modifiyeli lan. Kaça veriyor? Kesin 20'den aşağı vermez bunu ya. 7000 mi? Bana bunu versene ne olursun ya. Kanka pazarlık yapak. Niye pazarlık yapak? Utanma amına koyayım. Anksiyetenin yanında ki. Abi bu arabayı daha ucuza verebilir misin? Annem evde aç. Paraya ihtiyacımız var. Bu akşam eve ekmek alabilmek için bu arabayı 1000 TL daha ucuza alabilir miyim senden? Diyebilirsin mesela. Diğer arabalara bakak. Şahin almayacağım ya. 2000 oha. Ben bunun 2000 lira kar elde ederim. Bu arabayı al. Oğlum hasar da yok bunda. Arabayı alıp sonra hasara bakıyorum amına. Bir taksi yallah. Ne bir susun amına koyayım ya.
Çok konuşuyorsunuz ha. Murat 132 çarpmış ama güzel modifiye ha. Bu araba iyi paraya gider. Kaça veriyorsun bu külüstürü? <laughs> Öyle diyeyim de. Adam şey değersiz san onun amın. Arabalarım nerede bakayım? Ha? Arabalarım. Arabalarım tamir et. Yokmuş. Bunun var sıkıntısı, tamir et. 244 lira. Adam bize geçirdi orospu. Ben gerçek hayatta da araba sürmeyi sevmiyorum biliyor musunuz? Araba sürmesini biliyorum. Traktör sürmesini biliyorum. İlan ismini de koyabiliyoruz. Ne olsun ismimiz? Tofaşak.
Oo. Alıyorum bunu.
Dur arabanın motorunu durdurak da. Ben bunu susturamayacak mıyım hiç? Tofaş sesi insana huzur verir. Tofaş sesi bir başkadır. Tofaş sesi huzurlu bir sestir. Bak şu amına kodumun köpeğinden daha iyidir bu ses. Oyunun başından beri havlıyor orospu çocuğu. Oğlum bir şey değil mi? Bu araba güzel ha. Bunu kendi arabam mı yapsam beyler? Amına ayranı yok içmeye, tahtarla dil dostu gider sikişmeye. Kaça aldık bunu? 7000'e aldık. 244 lira masraf. Ben bunu 10.000'e satarım. 10.000'e almazsanız bacınızı sikerim. Heh, gene şunu alın da. Aa, dükkanı açmamışız. Ya araba pazarı kapanacak. Kimse gelip almaz ki şimdi bu arabaları. Ben pazarlık açacağım ya. Kimseyle konuşamıyoruz. Artık asosyal olmak istemiyorum. Fiyat değiştirmeden anlaşamıyor. Oo, alabiliyor. Oha, 10.000'e alacak bu arabayı. Pazarlık yaparsam ben vazgeçtim. 11.000'e alır mısın arabamı? 11. 2 tane koyuyorduk değil mi sıfır? Ha, evet. Düşün düşün, evet evet almış galiba, bakın altta evet diyor. Yes, siktir git enayi. Bak güzel kar yaptık. Param gelmedi. Param hesabıma kaç saatte yatar?
Ve işin en kötü yanı bunu montajlarken fark ediyorum.
Ben şu an benim 44.000 TL'm var. Ben görmüyorum ama onu. Sadece sağ üstte görünmüyor. İstediğim her arabayı alabilirim herhalde. Benim param var arkadaşlar. İzleyin şimdi görün. Şimdi gideceğim en pahalı arabayı alacağım oradan. Bu araba ucuzdu, bu arabayı alacağım. Param var, al. Kanka bana bunu 13'e versene. Vallahi hep hayalimdi biliyor musun böyle bir araba sahibi olmak. Niye istemiyorum? 130.000 yazdığım için istemiyorum. Amcık. Aç köpek. 1300'e 1300 mü yazdım ben? Kaç yazdım? Ben sayılar konusunda ne kadar... Hani bazı insanlar harfleri düzgün göremezler ya, ben de sayıları galiba düzgün göremiyorum. Satın alamıyoruz, paramız yok diye. Ananı sikim, oyun harbiden de param vermemiş ya. Bir daha çıkır yapacağım. Hala 2900'üm var ya. <laughs> Hiçbir şey doğru gitmiyor bu siktimin hayatında. Galiba araba satma işi bana göre değil. Hoş geldin. Eğer bir insanı sikmeye gelirsen doğru adrestesin.